C H P Merkez Yürütme Kurulu toplantısı yapıldı. Bir açıklama yapan parti sözcüsü Haluk Koç, Anayasa Mahkemesi'nin Mustafa Balbay ve Mehmet Haberal'la ilgili kararını değerlendirdi.
Son derece önemlidir ve oy birliğiyle alınmış bir karardır. Değerli arkadaşlarım, bu karar çok iyi anlaşılmalı ve çok iyi yorumlanmalıdır. Anayasa Mahkemesi kararı İstanbul on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne kararı muhatap olarak gönderdi. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği kararın muhatabı ilk kademe mahkemedir. Gerekçeli karar yazılmamıştır. on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi bir gün dahi geciktirmeden Anayasa Mahkemesi kararının gereğini yerine getirmek zorundadır. on üçüncü Ağır Ceza Mahkemesi hürriyeti kısıtlama suçunu işlemez. Mutlaka, mutlaka gecikmeden Balbay ve diğer tutuklu vekillerin Anayasa Mahkemesi'nin verdiği karar doğrultusunda tahliyeleri gerekir. Bunu bugün akşama kadar gerçekleşmesini bekliyoruz. Aksi takdirde tekrar Trakya'da bulunan her dakika konuşan kişinin vesayetinin tutukluluğun, tutukluluğun sona erdirilmemesi yönünde bir irade sergilediği sonucu çıkar.
Koç, Taraf gazetesi ve yazarları hakkında suç duyurusunda bulunulmasını da eleştirdi.
Yayın politikası ne olursa olsun, dünya görüşü ne olursa olsun, izlediği çizgi ne olursa olsun, bir basın organına ve yazarına, yazarlarına başbakan ve talimatıyla altındaki bir takım kurumların, yapıların suç duyurusunda bulunması kabul edilemez bir durumdur. Şiddetle kınıyoruz.